Rönesans insanın keşfedilmesidir. Bu dönemde Orta Çağ geleneği yok olur ve insanlık yeniden doğar. Bu nedenle adı Rönesans, yani yeniden doğuştur. Avrupa'da 15. yüzyılda başlayan toplumsal ve siyasal hareket, Rönesans sanatının oluşmasına da neden olur. Bu dönemde kilise gücünü kaybeder, bilim öne çıkar. Buna bağlı olarak sanat dinin etkisinden kurtulur. Sonucunda mimaride sivil yapılar önem kazanır. Güncel konular daha çok girer resmin içine. Rönesans neden çıktı ortaya? Çünkü insan kendi önemini anlamaya başlar artık. Yani doğasını, doğasının değerini. O değer hakları olduğunu söyler ona. O haklara sahip çıkmasını da. Rönesans İtalya'da başlar ve oradan da tüm Avrupa'ya yayılır. Coğrafi keşifler insanları farklı kültürlerle tanıştırır. O tanışmada etkendir Rönesans'ın oluşumuna. Bu gezip gören, sanattan da anlayan zengin sınıf Rönesans'ın temel taşları arasına girer. Sanatçıları koruyan aileler de onlardandır. Bu ailelerin Rönesans'ın gelişmesinde büyük bir önemi var. En önemlisi de Medicilerdir. 15. yüzyılda matbaa bulununca buluş ve düşünceler hızla yayılır. Dönemin oluşma ve gelişme nedenlerinden biri de budur. Ayrıca Yunan ve Roma'ya ait felsefe, bilim ve sanat eserlerinin incelenmesi ve bunların akademilerde okutulması da nedenler arasındadır. Yalnız Rönesans'ta Yunan ve Roma sanatı bütünüyle canlanmaz. Büyük Rönesans sanatçılarının yaptığı eserler tamamen bağımsızdır. Oran, denge, düzen. Bu sözcükler Rönesans mimarisinin genel özelliklerini anlatıyor. Mimaride sütunlar, silmeler, kubbeler ve kemer gibi şekiller eskiden yeniye aktarılır. Silme, duvar yüzeyinde kapı, pencere, tavan gibi ögelerin çerçevesinde bulunan hafif çıkıntılı şerit biçimindeki mimari bezemedir. Rönesans yapılarının çoğunun cephesinde bir hareketlilik görülür. Sütun dizeleri ve kemerlerin oluşturduğu bir hareketliliktir bu. Sanki antik bir zafer takı gibidir dinsel yapıların ön cephesi. Dinsel olmayan yapıların en belirgin özelliği ise yapıların enine doğru genişlemesi. Özellikle saray cephelerinde katlar birbirinden silmelerle ayrılır ve her katta farklı pencere ya da sütunlar kullanılır.